Burada silah milah var mı ya?
Şu an iyi. Ha, bir tık geliyor ama bir tık geliyor.
Arkadan gelmiyor. Geliyor mu hala? Arkadan yine geliyormuş harbiden.
Ama çok değil ya.
Ama video çek çekiyor ya şu an. Bunlar YouTube'a gidecek.
Hmm.
<laughs> Telif yemeyelim amına koyayım.
Yo yo telif yiyecek kadar gelmiyor aslında. Yo yo telif yiyecek kadar gelmiyor aslında.
Gel lan Kevin. Yani yapı kurmakla şöyle uğraşırız. Bir tane kulübe yaparız.
Hı hı.
Oradan save almak için ağaçları keseriz. Kevin'e deriz ki yap amına.
İki tane mi Kevin var şimdi? Bir tane mi?
Bir tane var. Bak geliyor burada gerizekalı.
Hı.
Kevin'e çok kuruldum ya. Geçen sefer sattı beni amına koyayım. Beni dövdüler. Hiç umuruna sallamadı. Mızrak attı kafama amına koyayım. Suyun sesi çok ya. Ananı avradını. Öldüm la ben. De geldim. <laughs> Oğlum her bulduğunu yeme amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Niye yiyorsun gerizekalı?
Atlasak ne olur?
Öldüm la ben. Oğlum bana niye vuruyorsun?
Kanka ben bir çift geçiyorum.
Ben de öldüm. Kaldır beni.
Kaldırdım. Var.
Yami kampı. Basalım mı kampı?
Ve
Bizi sikerler mi?
basalım.
Dur bekle. Dur mızrak yapayım.
Hançerle geliyor. Tipe bak kanka.
Kanka onun amına koyarım ben. Vurayım mı?
Ee, çok kalabalıklar gel.
Çok kala... Dön dön kaç amına koyayım dön. <laughs> Dön siktir et kaç. Çok kalabalıklar oğlum kaç.
Hmm.
Oo bak müthiş göl var, buraya kurulalım mı? Gölün kenarına doğru.
Burada oğlum.
Kevin. Buraya gel. Gel buraya gel. İnşa et. Yapıyı tamamla Kevin'cim. Tamam.
Ya ananı avradın senin ya. Ha?
Kessene lan, niye kesmiyorsun?
Sen ne ara geldin lan?
Ben mi?
Ee.
Geldim işte.
Aa, ipe ihtiyacımız vardı. İyi oldu la burada doğmamız. Kim? Sen mi vurdun bana?
Aa ilaç buldum kanka. Aa ilaç.
Sen mi vurdun bana? Geldi yine amına koydu.
Kanka adam geldi.
Nerede? Koş ya, siktir et gel.
Ev neredeydi?
Kevin kanka şurayı bir inşa et. Ama etleri de pişirelim.
Tamam. Bir ateş lazım.
Geldim, yakıyorum ben, gel.
Bende de çubuk var şu anda.
Taş varsa etrafını da çevirebiliriz bu arada.
Taş var bu arada kanka bir sürü. Elime bak.
Aa, abla geldi. Emre abla geldi.
Aa, ama bu gelip gidiyormuş kanka.
Aynen. Böyle yavaş yavaş yaklaşıyorum ben.
Ben de geliyorum. Kaçtı.
Abla gel, kaçma abla. Abla. Buraya gel.
<laughs>
Abla. <laughs> Kaçma.
Kız gel buraya.
Köye bakalım. Oradan bir tane turuncu yer var, ona bakalım.
Buna yaptıracak bir şeyler yapalım kanka. Onları yapsın.
Olur.
Ben şuraya bir tane küçük hayvan tuzağı yaptırıyorum kanka.
Yaptır. Ama onların hepsini bitirir mi acaba? Sadece onu yapıp bırakabilir yani. Büyük bir şey yaptıralım o zaman. Hayvan tuzağını biz gelince yaptırırız. O kısa sürer çünkü.
Tamam olur.
Ne yaptıralım? Kevin'e ben Ardiye yaptırıyorum bu arada.
Tamam. Ne işe yarıyor diye?
Aa, bilmiyorum ki. En zor oydu, onu yaptırdım.